Kaç F P S? Ee, gel bakalım. Ya vurma vurma. <laughs> Dur. Bayağıdır Minecraft oynamıyorum zaten. Niye yirmi F P S alıyorum ben gene? Ha dur lan ayarlar.
Kanka bayağıdır oynamadığımız için çok vurasım geliyor böyle.
Yo. <laughs> Neyse hadi gel.
Tamam.
Lan önüme gel önüme. <laughs> Dur bir dakika oyun ayarlarına bakayım. Hepinize ama hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Mustafa. Böyle başlamıyorum ben. Hepinize ama hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün size arkadaşlar Eee PatotaMan'in korku map'ini oynayacağız. Bayağı eğlenceli bir korku map'i. Ve yanında Süleyman var. En sevdiğim. Dur lan fovum. Ha tamam fovum iyi. Bayağıdır Minecraft girmiyorum ve hiç alışık değilim. yirmi F P S oynayacağım, yapacak bir şey yok.
Bir de bana sor.
<laughs> Bu hiç oynamıyor zaten. Girmek bile girmedi. Direkt Minecraft'ı yüklemedim de. <laughs> Çocuğun, çocuğun Windows Store'u yok yani, öyle diyelim.
Daha yeni şey yaptım.
<laughs>
Yani iki, iki saat uğraştım onun için.
Kodlama yaptı bildiğin çocuk.
Ama başarı, başardık.
Şimdi kanka sen kuralları falan oku. Benim İngilizcem çok yok. <laughs>
Ee, kurallardan başlıyorum.
Kitaplar sende galiba. Ha.
Render distance'ı sekize al.
sekizde.
Grafikleri e, fancy de olması lazım.
Yo, ben de fest. Çok fazla konuştum. Bence direkt geçelim. Baskın yerinde bir aldı.
E.
Yani özetleyecek olursak yılın en iyi ödülünü falan almış ve bu son korku map'i olabilirmiş. Toplamda zaten beş tane korku map'i var. En iyisi Poison'dı ama biz onu oynadık daha önceden. Ekiple bayağı eğlenceliydi ama videosunu çekmedik.
Evet. Yok lan, sadece ikimiz oynadık.
Evet doğru, ikimiz oynadık. Neyse başlatıyorum.
Q.
Selamun aleyküm. Patata.
Patata.
Kanka galiba en büyük sorun iç içe olmamız.
Patata to. Patata to man.
Pa pato ta to. <laughs> Bu nasıl bir şey?
Patata.
Ben de patates ben işte ya. Patates adam.
Harbi patates. Patates kanka.
Det, det, det. Bu arada arkadaşlar multiplayer oynama oynamayın dediği herhalde buydu, iç içe gidiyoruz çünkü.
Yani.
Videoda olduğum için ben önde olacağım.
Okey.
Aslında give şey e, görünmezlik vererek yapabiliriz.
Gerek yok ya.
Yani sen görüyorsun değil mi rahatça?
Jump scare var diyor. Ee, patates abim önceden bir uyarıyor bizi.
İyi jumpscare yapıyor bu adam. <laughs> Bu arada birbirimize vurabiliyoruz, evet. <laughs> Ne? E ne yapacağız?
Biz bunu şimdi tüm map boyunca şey yapacağız.
Bekliyoruz.
Kanka adam geliyor. Böyle.
Benden makro var yani kanka ya. <laughs> Lan ne oluyor?
Bende de butterfly click var. Ne oluyor lan?
Aha başladık.
Aa, Burol çok yakından gözüküyor.
Bu ne lan?
Evet. Bu arada arkadaşlar ben e, e, başladığımız yeri görüyorum. <laughs> Buna şey biz ben normalde map'in ortasında doğmuştum.
Aa bu ne lan?
E, başladığımız yeri bulmak için Spectator'a geçtim.
Oha! Zıpla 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 zıplanıyorsun.
Zıpla.
Ha, ileri gidin zıpla. Bak dur.
Yok sana öyle geliyor bence.
Hayır bak. Bir yarış yapalım. Geç köşeye gel. Geç köşeye. Yukarı doğru değil. Şuradan şuraya.
Ha.
Üç, iki.
<laughs> O an bir dakika, ben niye koşamıyorum?
Kanka.
Gerizekalı C T R'ye basınca koşuyor ama bana, bana space dedin.
Bas C T R'le. C T R'le bas, spam atıyorsun. Bak space'e spam at, hızlanıyorsun.
Bir dakika oğlum, nereye gidiyorsun? Chest abi burada. Kağıt. Kağıt çok şey ya.
Deneme oğlum. Bak.
Su. E, store'umuz çok kötü.
Yapacak bir şey yok. Eee.
Oyunun herhangi bir texture pack'i yok mu ya? Böyle sade mi oynayacağız? Normalde Pato olsa adam yapardı bunları.
Bodrum'a gidiyoruz kanka. Gel.
Bura binaya benziyor daha açık ama.
Uyu oraya. Oraya giremiyor zaten.
K F P S'im düştü. Büyük ihtimalle jumpscare yiyecek. <laughs> Harbi ya. Kaz jumpscare yiyeceğiz ha.
Eee. Burası aynı yer lan. Yine Bodrum diyor.
<laughs> Şey Bodrum. Söyle.
Ne olur lan?
Dedim ben sana F P S'im düştü. Jumpscare yiyeceğiz biraz. <laughs> Chest'e bakamıyorum.
Saç yok abi ya. Sen, sen ne yapıyorsun lan?
Evet, bariyer varmış. Senin kafanda niye şey var?
Kanka buraya gel. Pumpkin geliyor kafana. Gel geç şuraya. Gel. Sana niye gelmedi lan? Heh.
Geldi mi?
Baba ne oluyor? Tamam.
<laughs> Bu muydu?
Evet, ben de biliyorum. Gel aşağı, daha da aşağı.
<laughs> Sanki çok hızlı gidiyoruz.
Bak ben daha hızlıyım.
beş kilometre hızlı gidiyoruz. <laughs>
Oğlum yeter artık, anladık, merdiven. Okey merdiven yani.
Ne oluyor oğlum? <laughs>
Aa. O neydi oğlum?
Bilmiyorum.
Mor mor bir şey geldi de önüme.
Tövbe bismillah.
Ne oluyor oğlum?
Aa, şurada şey var.
Aa!
Kitap.
Anlamıyorum. Aldım.
<laughs> Kar.
O ne lan, şurada bir şey vardı. Bana ne bana ne, şurada bir şey vardı.
Eskisini alsaydı ben görmedim.
Kanka tam burada duruyordu bak. Tam dur. Tam.
Lan.
Tövbe tövbe, ne oldu lan?
Boku yedik. Bu büyük ihtimalle şurada bir şey var.
Eee kanka.
Neredesin? Hı, kitabı versene bakayım.
Bu ne diyor biliyor musun? Ne oldu lan?
Ne diyor?
Ne oldu lan?
Bleh, kusacağım oğlum harbi.
Kanka pazartesi iki göz, bir kol, altı tane diş diyor.
<laughs> Ne?
Salı iki, <laughs> iki kafa, iki kol, bir tane bacak, çarşamba üç ruh, on beş tane çocuk diyor.
Ne alaka lan? Kitabı versene bir bakmak istiyorum.
Bunları mı yiyecek oğlum bu adam? Hoppa ne olur.
Kapı açıldı.
Kanka bir de yemek şeyi yapmış adam buraya.
Yemek tarifi ama insan yani direkt bir insanın yemek tarifi.
Gel.
Sen niye at öldürüyorlar?
Ata niye öldü? Atı niye öldü? Ne yaptı at size? Atın suçu ne? Gel.
Demek ki tarifler atı gösteriyor.
Cehenneme gidiyoruz bu arada. Cehennem yazıyordu. Kapalı, kapalı burası.
Zaten bu kadar at katı nereye gidiyoruz oğlum biz? <laughs> Dünyanın çekirdeğine mi gidiyoruz?
Gel.
Selamun aleyküm.
Aa! Aa! Allah'ım!
Hoppa. <laughs> Oğlum. Enderman niye geliyor bize?
Enderman ama bir değişik. Ha bu ne? <laughs> Tadilat mı burası?
Kanka. Harbi.
Oğlum bu <laughs> şuraya bak. Buradan normalde böyle bir şey yok burada. Çok garip katları değişmişler.
Değişti oğlum bir yer. Hop.
Oğlum sen. Köylü lan o, Enderman bile değil.
O ne oğlum benim? O ne lan?
Çarpılıyorsun. Abi,
Aa abi kafa bir güzel.
hocam kafamız çok güzel ya.
Kafamız güzel ama.
Ben F O V'a alışamadım abi.
Ne?
seksen dokuza çekiyorum ha.
Kanka bir dakika.
Hı. Lan arkası kapandı. Senin yanıma çekiyorum.
Dur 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 hayır hayır. Bak. Çekme bak. Bak gel.
Ne oldu?
Sen orada dur tamam mı? Ben buraya gidersem orası kapanıyor.
Ha.
İçinden geçiyor çünkü. Bak. Aa!
<laughs> Ya kafam.
Kafa.
Benim lan
Hocam ne oldu?
sana T P olmam gerekiyor mu?
Kanka. Evet.
Neyse yapacak bir şey. Lan bu şey Poison'daki şey değil mi?
Poison'a benziyor lan harbi.
Adamın en sonunki bu olduğuna emin değilim ben ya.
Arkamızdaydı bu arada. Enderman.
Abi ben görmedim.
Diyor ki çocuklar nerede? Duvarın arkasında mı? Du- kapının arkasında mı?
Tipe bak ya.
Sus lan.
<laughs>
Bu kadar.
Bu mu yani? Kitabı alayım bari. Kitap hala sende mi?
Bu cam ne lan?
Rubik Cube.
Nerede? Nerede ben istiyorum? Kaç Space'e basıyor. Lan! Game Mode sıfıra geçip alasım geldi. Aa, topta da güzel.
Top.
Nasıl zıplıyor? Kaç zıplayınca daha hızlı gidiyoruz.
Gerizekalı, ben iki saattir ne diyorum sana?
Ha, ne yapacağız burada? <laughs> Burada bıkmış çözeceğiz.
Buradan gideceğiz. Buradan.
<laughs> Lan! Anvil düştü.
Bu nereden geldi lan?
Kağıdın adını değiştireceğim. Level'ım yok.
Gel. Gel.
Dur, kağıdımı çaldı ha. Kaç chest var? Açamıyoruz.
Açılmıyor ama.
Bunu. <laughs>
Bravo.
Havadayım hocam.
Uçuyoruz.
Yere bakayım, bariyer yazıyor. Lan! Oyunum dondu bir anda.
Kafama cam girdi.
<laughs> Hocam. Nereye gidiyoruz? Bir yolun sonu çok güzel.
Vallahi.
Ne oluyor?
Bu ne lan?
<laughs> Oğlum ne oluyor?
I, A, B, C, D, Ya alfabe.
F G. Aa, ya buradan, aa, burada bir şey var. Ya üst katta da bir yer vardı.
Boş ver orayı.
Üst kata gelsene bir.
Lan!
Ne oldu?
Kanka. Kanka.
T P olacağım yine.
Heh.
Kanka orada üst katı da bir yere gidebiliyordun.
O ikinci son bence.
Kanka map bu kadar kısa mı?
Ne bileyim, ikinci sonunun farklı bir yolu vardır ha, ne bileyim, Allah Allah.
Bir dakika, tuzaklı sandık bu.
Ne?
Tuzaklı sandık değil mi o?
Ya ne olacak oğlum? Uzak sandık evet ama ne olacak?
Trapper chest yazıyor.
Gel.
Lan.
Aa!
Sen buna mı korkuyorsun?
Korktum.
Süleyman abim. Bu ne oğlum? <laughs> Her kapıdan geçtiğimizde kapı, ka kapı yok.
Kanka. Bu ne lan?
<laughs> Ee? Bütün yolculuğum yalanmış.
Aga be. Ha buradan mı? Yok bu ne oğlum? Arkamız kapalı. Aa!
Anasını. <laughs> Ne oluyor?
Köylü gelir. Oğlum.
<laughs> Anlık geliyorlar ya. Error, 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 error.
Harbi error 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 mü?
Poison abi cidden map burada bitiyorsa ben söverim açıkçası.
Harbi.
Sen nereye gittin?
Biz niye her yere tek atıyoruz?
<laughs> Sen nereye gittin kanka?
Buradayım.
Sen yanında değilsin. Ha, yanındaymışsın lan. Lagım olmuş lan. Benim niye lagım var?
Tamam.
<laughs> Ee, biz Space'i kırıyorum bu arada. Karşında burada subject falan yazıyor. Aa, kamera var. Oğlum bu oyunun en kötü şeyi zıplayamamak ya.
Hey ya. Ben zıp zıp gezmek istiyorum.
Tepinmek istiyorum hocam. Aa kanka burada kitaplar var, okusana.
At.
Oku, ben direkt senin sesini aldım şöyle. Heh.
Bunların hiçbiri önemli değil ki.
Tamam boş ver o zaman. <laughs> Ha gelsin. Lan.
Ben suya atlamak istiyorum.
Atlayamıyoruz. Ha, bariyer var galiba. Evet bariyer var. Gerizekalı.
Zaten zıplayamıyoruz ki aptal.
<laughs>
Asansör gelmez bence.
Bir de geliyormuş şimdi bir anda zam. Bu ne oğlum? Bu arada bir şey diyeceğim. Niye jumpscare geliyor?
Aa!
Ölüyoruz. İçimize ray girdi. <laughs> Kan ray girdi ikimize. Nasıl kaçacağız?
Ben...
Kan ray girdi. Chat'i okusana be.
Hayır.
Tamam abi.
Size ihanet ettim falan diyorlar.
Ne yani oğlum? Biz mal mal geziniyoruz.
Kanka biz harbi bir yerde doğduk, bir yerden bir yere gidiyoruz yani.
Poison gibi güzel bir hikayesi yok burada.
Yani.
Real and...
Real ending mi?
Bitti mi yani?
Bitti mi?
Bu mu?
Diğer endingi yapacağız o zaman.
O zaman merdivenden çıkacağız. Evet arkadaşlar şimdi ikinci şey.
Sefer sefer aşağı değil.
Tamam işte bak burada çıkıyormuşsun. Bu sefer herhalde. Bu ne? Buradan yukarı çıkılıyor mu? Yok.
Gel.
Lan oğlum bak arkan gene kapandı.
Sandık açılmıyor.
Bu arada çok kısaydı hikaye ya.
He ya. Gel buraya.
Biz Poison iki saate bitirmiştik.
Şşş, çaktırma.
<laughs> Dövümü de dört saatte falan.
Çocuğum nerede diyor. Oğlum ben senin çocuğunun nerede olduğunu nereden bileyim? Allah Allah.
Şimdi bu adamın çocuğunu mu arayacağız? Sonra öleceğiz mi? Önden bir şey geçiyor.
Bulamazsak dövecek herhalde.
Kanka! <laughs> Önden bir şey geçti.
Ne?
Önümüzden bir şey geçti. Çok korktum. Çok korktum.
Nereden?
Su var ya, su dik şeyler var ya. Demir parmakların arasından biri geçti.
Ne?
Arkasından.
Ha, cidden mi?
Eee kapıya girecek sandım. Çok korktum. <laughs>
Bu ne lan?
Oğlum bura açıldı mı?
Atlayalım mı? Atladım.
Atladık hocam. Bitti mi?
Bu ne oğlum?
Bu mu cidden ya? Kan kaçtık. Kaçtık yani. Where he is? Tövbe bismillah.
Lan!
Ha, öldük. Ölmedik.
Ö ölmedik. E biz buradan çıkamayız ki.
Diyor ki e, nereden my son? Son he? Killer of the, senin çocuğunu öldürürüm diyor.
Çocuğum nerede diyor.
Senin çocuğunu öldürürüm demiyor ama. Killer of children diyor. Ha diyor ki my tamam.
Çocuk katili diyor. Lan ben burada ne yaptığımı bile bilmiyorum. Bana çocuk katili diyor.
<laughs>
O ne lan öyle bak.
Tipe bak ya. Adamın kafası kokuyor. Çocuk mu lan o?
Önümüze atlayacaktım ben.
Bizden büyük o. Bu arada map'te jumpscare yok arkadaşlar, niye?
Eee eee ee, lan.
Jumpscare'e bak be.
Ama korkmadım da.
<laughs>
Kötüydü lan o kadar. O kadar güzel değildi ben.
Ben bunun videosunu atamam. Beğendik. Bu da kötü sondu.
Ben ending.
Başka map oynayacağız o zaman.
Bir dakika.
Heh.
Aa, galeri açtık.
Hemen bu galeriyi gördüm bu arada.
Easter egg chest.
Ha ben bu galeriyi gördüm bu arada, onu söyleyeyim. Ee, Game Mode. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu video böyle biraz sıkıcı oldu çünkü çok eğlenceli değildi. Yani biz eğlenmedik açıkçası. Birbirimize vuruyorduk sürekli. <laughs> Gerçi birbirimize de vurmadık lan. <laughs> Oha kılıç çıkardı. <laughs> Kılıç çıkardı hocam. <laughs> Sen hayırdır lan?
Neredesin oğlum, vuramıyorum.
<laughs> Git bırak. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu beni öldürecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Ee, Süleyman'ın kanalı açıklama kısmında var.